Hiç hayatınızda öyle bir an oldu mu? Ne eski hayatınızdasınız ne de yenisi başlamış. Bir kapı kapanmış ama diğeri henüz aralanmamış. İşte bu tuhaf boşluğun, bu araf halinin bir adı var. Limbus. Latince kökenli bu kelime, hayatın iki aşaması arasında sıkışıp kaldığımız o belirsiz süreci anlatır. Zaman sanki farklı bir hızda akar. Günler, haftalar, aylar geçer ama siz bir milim bile ilerlemediğinizi hissedersiniz. Bir şeyler yapmak, bir adım atmak istersiniz ama içinizde o gücü bir türlü bulamazsınız. Bu his tam olarak korku değildir ama umursamaz bir durgunluk da değildir. İkisinin tam ortasında adı konmamış bir bekleyiştir. Limbus adeta ruhumuzun upuzun bir koridorudur. O koridorda yürürsünüz ama ne bir çıkış kapısı görürsünüz ne de nereye gittiğinizi bilirsiniz. İçinizde bir yanınız hadi ileri git diye bağırırken diğer yanınız eskiye dön, orası güvenliydi diye fısıldar. Bir ses artık her şey bitti der, başka bir ses hayır daha değil diye cevap verir. Bu içsel çatışma insanın en sessiz ama en yorucu mücadelelerinden biridir. Ve işin ilginç yanı bu mücadeleyi çoğu zaman tek başınıza verirsiniz. Çünkü dışarıdan bakıldığında her şey normal görünür. Sabah uyanır, işinize gider, arkadaşlarınızla buluşursunuz. Hayatınızın rutin akışı devam eder ama kimse bilmez ki siz içten içe devasa bir geçiş hali yaşıyorsunuz. Nerede olduğunuzu, nereye ait olduğunuzu, hatta kim olduğunuzu bile sorguladığınız bir dönemdir bu. Sanki kendi hayatınızın yabancısı olmuşsunuzdur. Belki büyük bir ayrılık yaşadınız, ilişki bitti ama duygularınız hala o arafta asılı kaldı. Ne tam olarak unutabildiniz ne de yeni bir başlangıca hazırsınız. Belki uzun yıllar çalıştığınız işinizden ayrıldınız. O kapı kapandı ama yeni kariyer yolunuz henüz önünüzde belirmedi. Ya da belki sadece hayatınızın yönünü değiştirmek istediğinizi fark ettiniz ama o değişimin ilk adımını nasıl atacağınızı bilemiyorsunuz. İşte tüm bu senaryolar Limbus'un farklı yüzleridir. Peki bu boşluk, bu sıkışmışlık hissi sadece bir kayıp zaman mı? Kesinlikle hayır. Limbus aynı zamanda müthiş bir dönüşümün eşiğidir. Tıpkı toprağın altına ekilen bir tohum gibi düşünün. Tohum artık eski kuru haline dönemez ama henüz yeşil bir filize de dönüşmemiştir. Karanlıkta, sessizlik içinde bekler. İşte limbus, büyümenin o görünmeyen o yer altındaki evresidir. Bu dönem, evrenin sizi sabra davet ettiği bir mola gibidir. Dışarıdan bakıldığında mutlak bir sessizlik ve hareketsizlik vardır. Ama içeride, ruhunuzun derinliklerinde büyük bir hazırlık devam eder. Hiçbir şey olmuyormuş gibi görünen o zamanlar bile aslında ruhunuzun gelecekteki siz için enerji, bilgelik ve güç topladığı anlardır.
Belki de en yaratıcı fikirler, en doğru kararlar tam da bu durgunluk anlarında doğar. Bu yüzden eğer şu an kendinizi böyle bir boşlukta hissediyorsanız paniğe kapılmayın. Kendinize kızmayın. Neden bir şey yapamıyorum diye kendinizi suçlamayın. Belki de yapmanız gereken tek şey hiçbir şey yapmamaktır. Sadece olmak. Bu geçiş sürecinin doğal bir parçası olduğunu kabul etmek ve kendinize şefkat göstermektir. Limbus bize şunu öğretir. Hayattaki sıkışmışlık hissi, kalıcı bir duraklama değil, büyük bir dönüşüm hamlesinin habercisidir. Tıpkı büyük bir kapı kapanırken oluşan o derin sessizlik gibi. Çünkü yeni kapı açılmadan önce ses çıkarmaz. Belki de Limbus, henüz başlamamış o yeni hayatınızın derinden gelen ilk nefesidir. O nefesi duymak için sadece biraz sessizliğe ve sabra ihtiyacınız var. Bu videoyu kendini bir boşlukta hisseden ama yalnız olmadığını bilmesi gereken bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Unutmayın, en karanlık koridorların bile bir çıkışı vardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.